Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamı tanıtıyoruz. Önce yataktan başlayalım arkadaşlar. Yatak böyle. Böyle bir yatağım var arkadaşlar. Böyle bir balığım var. Balık oyuncağı. Sonra böyle bir manzaram var. Sonra arkadaşlar böyle bir çalışma masam var. Gördüğünüz gibi bomboş. Çünkü okuldan yeni geldim. Daha çıkarmadım. Sizin için video çekmek için yani. O yüzden abone olun. Tabii istiyorsanız yani. Neyse. Burada bir sürü kalemlerim var içinde. Mesela şöyle bir şey var. Bunu hiç kullanmadım mesela. Bunu kullanmadım. Bazılarını kullandım, bazılarını kullanmadım. Bunu kullanmadım. Yani öyle işte. Sonra burada kitap şeylerim var. Üstünde var, altında var. Böyle bir yer var işte. <laughs> Kar kürem var. Şarkı falan çalıyor arkadaşlar. Şöyle. Böyle bir şarkı çalıyor. Böyle bir şey arkadaşlar. Bunun pili falan var. Sonra burada bir mendil şey kabı var. <laughs> Burada da böyle bir şey var işte. Bunu hiç denedim mi hatırlamıyorum. Denememiş olabilirim. Bir deneyeceğim şimdi arkadaşlar, merak ettim. <laughs> Deneyeceğim. Şunu falan hiç denemedim. Denedim sanırım. Bilmiyorum. Denemedim sanırım. Bilmiyorum ki ya. Kokusu biraz garip yani, bilmiyorum. Normal gibi. Sanki kokusuz gibi arkadaşlar. Öyle tarif edeyim ben. Ojeyi de sanırım denemedim. Yani ruju belki denedim ama ojeyi denemedim. Ama denemeyeceğim ya. Hiç uğraşamam. Okul var zaten. Ve sarı ojem var. Aslında bir sürü ojem var. Bir tanesini koydum sadece. Sarı en sevdiğim renk olduğu için. Böyle bir silgi şeyi var ama ben bunun içindekileri çıkardım arkadaşlar. Kalem tıraşlı, silgili bir şey işte.
Burada da matematik işlemleri gibi bir şey var işte. Burada küçücük şeylerim var. İçine bir sürü şeyler yazdım. İşte böyle resimler falan yaptım. Kalpler yazdım. Böyle tatlış bir kalemim var. Paket gibi şeklinde. Paket şeklinde gibi. Ek kaynağım var. Burada ek kaynağım var. Sonra dün bir sınavım vardı benim. O sınava girmedim. Böyle bir sınav işte. Cevap anahtarı düştü. Cevap formu da düştü. Heh. Tamamdır. Böyle arkadaşlar bu tarafı da. Arkadaşlar sonracığıma <laughs> işte böyle bir pufum var arkadaşlar. Tatlış bir kedi var. Bunu kenara koyuyorum. Kedi mi? Bir şey işte. Kedi herhalde, bilmiyorum. Bunu ben böyle bir kenara koyuyorum. Böyle. Bir de okul formalarım var. Burada tatlış bir çantam var. Burası da böyle. Burada elbisem falan var. Burada da iki tane eteğim var. Giysi dolabım bu. Burada okul çantam var. Dediğim gibi yeni geldim ve çıkartmadım. Sonra arkadaşlar böyle bir raf var. Burada kitaplar var. Burada öyle yüz bakım falan var. Burada makyajlarım var arkadaşlar. Böyle. Böyle bir de böyle bir tatlış kaktüsüm var. Yavru. <laughs> Böyle çok büyümemiş mi arkadaşlar ya? Şu kadar. Bayağı büyük bence. Sizce? Yorumlar açıksa yazın. Açık değilse açık olan bir videoma yazarsınız. Yani yavru ama bayağı şey. Evet arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.